TÜRKİYE JOKEY KULÜBÜ tarafından düzenlenen Elazığ At Yarışları'nın 12 Nisan tarihinde start alacağı belirtildi. Jokey Kulübü'nün hazırlamış olduğu yarış takvimine göre Elazığ At Yarışları ilk hafta koşusu Yurtbaşı Hipodromu'nda 12 Nisan tarihinde gerçekleştirilecek. TÜRKİYE JOKEY KULÜBÜ Elazığ Hipodrom Müdürü Mehmet Demirçelik, hipodromda yarış faaliyetleri dışında sosyal alanlarının da hizmet vermeye hazır olduğunu söyledi.
12 Nisan itibariyle yarış sezonumuz Elazığ 2023 yarış sezonu başlamış olacak. Şu süreçte atlarımız sezonun başlaması itibariyle hipodromumuza giriş yapmaya başladı. Hipodromumuzda 640 ahır box'ımız bulunmakta. Genelde Diyarbakır, Urfa gibi hipodromlarımızdan atçılarımız şu an atlarını Elazığ'a getirmeye başladı. Biz büyük bir heyecana kapılıyoruz sezon başladığında ve Elazığlı hemşehrilerimizin de aynı heyecana kapılması için hipodromumuzun kapılarını 12 Nisan itibariyle açıyoruz. Bu arada sadece yarış faaliyetimiz dışında biliyorsunuz Türkiye Jokey Kulübü sosyal sorumluluk alanında birçok çalışması var. Bunlardan Lokomotif dediğimiz atlı terapi merkezi ki Elazığ Hipodromu, Türkiye'de 10 hipodromumuz var ve bunlardan 7 tanesinde atlı terapi merkezi var. Bunlardan bir tanesi Elazığ'da. Yine Elazığlı hemşehrilerimizi atlı terapi merkezimize bekliyoruz. Onun dışında piknik alanlarımızda yaklaşık 8.000 ağaç var. Hipodromumuzun şöyle bir özelliği var. Göl manzaralı ve doğa manzaralı hipodromları, göl manzaralı olan tek, tabii ki tüm hipodromlarımızda ağaçlandırma, doğa manzarası çok fazla. Göl ve doğa manzarasını bir arada yaşayarak piknik yapmaları için alanlarımızda bekliyoruz. Geçen yıl oluşturduğumuz çocuklar için açık hava tiyatrosundaki etkinliklerimize davet ediyoruz. Bunun dışında geçen yıl çocuklarımız için tıbbi aromatik eğitim bahçesi yaptık. Tarımın önemini çocuklara vurgulamak amacıyla buradaki alanımızda tıbbi aromatik bahçeye çocuklarımızı bekliyoruz. Kapılarımız açık, yarış heyecanını yaşamaya hepinizi bekliyoruz.